Bir balıkçı şafak sökmeden evvel nehrin kıyısına gelip oturmuş. Karanlıkta öylece beklerken sıkılmış. Ellerini çevresindeki taşlarda gezdirip onlarla oynamaya başlamış derken eline yumuşak bir şey değmiş. Avucunun içine alınca bunun çakıl taşlarıyla dolu bir kese olduğunu düşünmüş. Keseyi açmış ve içindeki çakıl taşlarını birer birer nehre atmaya başlamış. Nehrin mümkün olduğu kadar en uzak noktasına atmaya çalışarak oyalanmış. Nehir de gürül gürül akıyormuş. Çok güçlü bir akıntısı varmış. Yani atılan taşları geri almaya imkan yokmuş. Balıkçı taşları atmış, atmış. Böyle böyle vakit öldürürken gün yavaşça ağarmış. Kesede tek bir taş kaldığında etraf tamamen aydınlanmış ve balıkçı kalan o son taşı çıkarıp avucunun içine aldığında bir de bakmış ki bu bir çakıl taşı değil, paha biçilmez bir mücevhermiş. Ve tabii o anda anlamış ki kesenin içinden alıp umursamazca teker teker fırlatıp attığı bütün o diğer taşlar da çakıl taşı değil, paha biçilmez mücevherlermiş. Belki bizler de bugüne dek tıpkı bu balıkçı gibi şimdiki anları tek tek nehre attık. En büyük servetimizi, yaşamımızın mücevherlerini çakıl taşları gibi saçıp savurduk. Tabii şimdi üzülüp kendimizi hırpalamak bize hiçbir şey kazandırmaz. Elimizde kalan o son mücevhere gözümüz gibi bakmamız gerekir. Ona sahip çıkmak zorundayız. O mücevher şimdiki andır ve içinde bütün zenginliğiyle yaşamın tamamını barındırır.